Yani Cumhur İttifakı'nda neler oluyor?
Ha, e, Soylu'nun özelinde bunu yorumlamak lazım.
Aslında sormak istediğim bu.
Soylu bence Sayın Erdoğan kendisiyle ilgili istifa ettiği e, bir pandemi sürecindeki o fırsatı kaçırdı. Erdoğan o istifayı kabul edip rahatlama imkanını bulmuştu. Ama orada hem sosyal medyadaki trollerin devreye girmesi hem Bahçeli'nin de Süleyman Soylu'ya destek çıkması o istifanın kabul edilmemesine neden oldu. Orada bir fırsatı kaçırdı. Şimdi dillendirilen şey şu, ne kadar sahih bilmiyorum. Ee, sağlık zaviyesi yönüyle tabii kimsenin vefat etmesini istemeyiz. Allah kendilerine uzun ömürler versin. Bahçeli için söylüyorum bunu. Ee, Bahçeli'nin yerine Süleyman Soylu'nun düşünüldüğü konuşuluyor kulislerde.
Hı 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 hı.
Ee, bu durumda çok daha etkin bir hale gelecek aslında Süleyman Soylu. Ee, kangren olsa da Erdoğan bu kangreni kesemiyor dikkat ettiyseniz. Çünkü e, çok etkin bir gücü var. Hatta e, Sedat Peker mi söyledi, Ümit Özdağ mı söyledi çok net hatırlamamakla beraber Süleyman Soylu'da da müthiş bir arşiv var. Yani e, bilgi noktasında, not noktasında
Muhalefete bazen ses kaydı üzerinden söylediği şeyleri de hatta oraya söylemiyor. Yorumlar da gelmişti.
sadece muhalefet için değil, sadece muhalefet için değil, Cumhur İttifakı'nın temel taşları noktasında.
Hmm.
Dolayısıyla e, Süleyman Soylu'yu oradan e, tepretmeye ya da orada görevden almanın kolay olmadığını, seçime de bu haliyle gidilip gidilmeyeceği ya da M H P'nin başına geçip geçmeyeceğini ilerleyen zamanlarda göreceğiz.
Kolay.
Ki dikkat edin, e, Silivri intiharında, Emniyet Müdürü'nün intiharında Emniyet Müdürü Mustafa Çalışkan'la birebir e, aleni olarak çatıştılar demek yerinde e,
Mustafa Çalışkan. Çat. Evet, tartıştı. Hı hı.